Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere güzel, kolay bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimi sizlere anlatabilmek için şöyle orta kalınlıkta güzel bir ip kullanacağım ve üç buçuk numara örgü şişiyle öreceğim. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Umarım beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz anlatımına geçelim. Ben şöyle birkaç sıra ters düz lastik ördüm. İlmek sayılarımız ise yedi ve katlarından oluşuyor. Artı dört ilmek ilave ediyoruz. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve şişimden çıkarmadan bir artırma yapıyorum. Tekrar üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Toplamda üç ilmek üzerinden üç ilmek çıkarmış oldum. iki ilmek düz örüyorum. Buraya kadar bir model. Tekrar ikinci modelim iki ilmek ters örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir ilmek olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan şişimden çıkarmadan üç ilmeğimin içinden bir ilmek daha örüyorum. Toplamda üç ilmek içinden üç ilmek çıkarmış oldum. iki ilmek de düz örüyorum. İkinci modelimde buraya kadar. Tekrar üçüncü modelimde iki ilmek ters örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan bir ilmek daha örüyorum. üç ilmek üzerinden üç ilmek çıkarmış oluyorum. iki ilmek de düz örüyorum. iki ilmek ters. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan şimdiden çıkarmadan bir ilmek daha örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. Ve son olarak da kenarına iki ilmek ters örüyorum. Birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters. iki ilmek düz. beş ilmek ters. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters örüyorum.
iki ilmek düz örüyorum ve ikinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sıradayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. Şimdi arkadaşlar ilk sıramızda bu üç ilmeğimizi baştaki üç ilmeğimizden üç ilmek çıkarmıştık. Şimdi tam tersini yapacağız. Burada iki ilmek düz örmüştüm. Bu ilmeği de dahil ederek bu üçünü uygulayacağız. İkisini de düz olarak öreceğim. iki ilmek düz örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan bir ilmek örerek üç ilmek üzerinden üç ilmek çıkarmış oldum. iki ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz. Buradaki üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan aynı ilmeklerin içinden bir ilmek daha çıkarıyorum. iki ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan bir ilmek daha. Yani üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarmış oldum. iki ilmek ters, iki ilmek düz ve üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrar bir ilmek daha örüyorum düz olarak. iki ilmek ters örüyorum ve üçüncü sıramı da tamamladım. Arka yüzündeyim. Dördüncü sıra arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. beş ilmek ters, iki ilmek düz. beş ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz. beş ilmek ters, iki ilmek düz. Şimdi modelimiz kendini göstermiyor arkadaşlar. Dilerseniz bir model daha birlikte örelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan bir ilmek daha örüyorum. üç ilmek içinden üç ilmek çıkarmış oldum. iki ilmek düz örüyorum. Aynı bu başlangıçta ördüğümüz gibi arkadaşlar. iki ilmek ters örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan bir ilmek daha örüyorum ve iki ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters, üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan bir ilmek daha örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Tekrardan bir ilmek daha örüyorum ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzünde de ilmeklerimin tümünü gördüğüm gibi örüyorum. iki ilmek düz, beş ilmek ters. iki ilmek düz, beş ilmek ters. İkinci sıramı da böylelikle tamamladım. Tekrar üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. Başlangıçta burada üç ilmeğimizin içinden üç ilmek çıkarmış. Şimdi tam bu kenardaki diğer düz ilmeklerle yapacağız arkadaşlar. Onun için iki ilmek düz örüyorum başlangıçta. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrar bir ilmek daha örüyorum. iki ilmek ters, iki ilmek düz örüyorum. Yani kaydırma yapıyoruz bir nevi arkadaşlar. Üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü ve son sıradayım arka yüzünde. Arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters. Çok kolay bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örmesi çok zevkli. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz gayet güzel bir model.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz e, ilerledikçe kendini gösterecek. Sizler için fikir amaçlı örmüş olduğum büyük parçamda böyle. Gördüğünüz gibi çok şık, kibar bir model. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz yelek, hırka, kazak, atkı, bere, şal, her türlü örgüye uyumlu güzel bir model. Orta kalınlıkta bir iple ördüm ve üç buçuk numara örgü şişi kullandım. Lastik örmedim. İki sıra haroşa ördüm. Siz istediğiniz lastik de örebilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Çok çabuk ilerleyen, örmesi çok zevkli bir model. Sizler de eğer örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğiniz yorumlarda yazarsanız, bana bir yorum, bir beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Beni buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.